Erzincan'daki baraj gölleri 200 bin sazan yavrusuyla buluşturuldu. Tarım ve Orman Bakanlığı'nın balıklandırma projesi kapsamında yapılan uygulama, su canlılarını korumayı ve sportif balıkçılığı geliştirmeyi hedefliyor. Elazığ'dan Erzincan'a getirilen sazan yavruları Erzincan Tarım ve Orman Müdürü Alper Koçaker ve personelin katılımıyla Göyne Sulama Barajı'na bırakıldı.
Tatlı su kaynakları, doğa ve barajlar balıklarla buluştu. Erzincan'da baraj göllerine 200 bin sazan yavrusu bırakıldı. Tarım ve Orman Bakanlığı tarafından yürütülen Su Kaynaklarının Balıklandırılması Projesi kapsamında Erzincan'daki baraj göllerine 200 bin sazan yavrusu salındı. İl Tarım ve Orman Müdürlüğü yetkilileri bu uygulamanın tatlı su kaynaklarındaki canlı faunanın korunması amacıyla her yıl düzenli olarak gerçekleştirildiğini belirtti. Elazığ'dan getirilen sazan yavruları Erzincan Tarım ve Orman Müdürü Alper Koçaker ve personelin katılımıyla Göyne Sulama Barajı'na bırakıldı. Koçaker, tatlı su kaynaklarının yaşamın devamlılığı açısından büyük önem taşıdığını vurguladı. 200 bin sazan yavrusunun bırakılmasıyla Erzincan'daki gölet ve barajlar hem doğal yaşamın korunmasına hem de balıkçılığın gelişmesine katkı sağlayacak.